Kenarları üç, dört, beş sayıları orantılı olan iki eş tahta parçasının en kısa kenarı A B olup B C ve A B kenarları zemine paralel ve aynı hizadadır demiş. Evet, B C ile A B zemine paralel ve aynı hizadalar. Tamam, bu tahtalar sırasıyla A noktasından sabitlendiğinde üst kısmı yerden yirmi dokuz birim, C noktasından sabitlendiğinde ise üst kısmı yerden otuz yedi birim yükseklikte olmaktadır. Buna göre tahtaların zeminden uzaklığı kaç birimdir diye sormuş bize. Yani şurası yirmi dokuz birim değil mi? Şurası da otuz yedi birimmiş. Pekala. Kenarları vermişti bize. üç, dört, beş ile orantılı. O zaman yazalım. Buna üç K diyelim. Buna dört K diyelim. Burada beş K. Evet. Şurayı bulmam lazım galiba değil mi? Nereden bulabilirim? Öklit'ten. Hangi kuralı hatırlıyor musunuz mu? Eğer hatırlamıyorsanız ben haklı çıktım. Neydi o haklı çıktım durum? Öklit'in üçüncü kuralı, yani unutulan kural değil mi? Eğer hatırlayamıyorsanız ben haklı çıktım. Hakikaten unutulan kuralmış. Peki neydi o unutulan kural? Bir hatırlatalım size. Hatır deyip şurada hatırlatalım. O unutulan kural şuydu. Bir dik üçgende dikten dik geldiğiniz vakit dik kenarların çarpımıyla hipotenüsün yükseklikle çarpımı birbirine eşitti. Yani A çarpı B C çarpı H'e eşitti. O zaman ben bu arkadaşı bulurum. üç K çarpı dört K eşittir beş K çarpı H. K'lar gider, on iki K bölü beş. Ha, demek ki yükseklik kaç gelirmiş? on iki K bölü beş. Şimdi elim hiç gitmiyor oraya on iki K bölü beş yazmaya. Hani daha önce de demiştik, belki denk gelmiştir videoya, denk gelmişsinizdir videoya. Kesirli sayıları biz geometricileri sevmeyiz. Tam sayıyla uğraşmayı daha çok severiz. Şimdi ben buraya on iki K bölü beş yazsam bir sürü kesirli sayı başım ağrıyacak. E ne yapalım? E genişletelim. on iki K bölü beş bölü beşten kurtulmak için beş ile genişletiyorum. Ne oldu burası? on iki K. E tabi sadece onu genişletemem. Her şeyi genişleteceğim. beş ile genişlet on beş K. beş ile genişlet yirmi K. beş ile genişlet yirmi beş K. Ha, o zaman artık kenarlarımız on beş, yirmi, yirmi beş K. Yüksekliğimiz de on iki K oldu. Bir zararı var mı? Hiçbir zararı yok. Hala üç, dört, beş ile orantılılar çünkü. beş katı sadece. Peki şurası on iki K ise A'nın yerden yüksekliği yirmi dokuzdu ya. O zaman şu kısma ne kaldı? yirmi dokuz eksi on iki K. Şimdi gelelim yan tarafa. A B neydi? on beş K. Bura neydi? yirmi K. Ha, yerden yüksekliği C'nin otuz yedi. yirmi K'sı buradaysa buraya otuz yedi eksi yirmi K kaldı mı? Şimdi dikkat, şu arkadaşla bu arkadaş birbirine eşit değil mi? Nerede yazıyor? Ve aynı hizadadır demiş ya, o zaman yerden yükseklikleri aynı olmalı. Ha, yirmi dokuz eksi on iki K Eşit olmalı otuz yedi eksi yirmi K. At bunu bu tarafa sekiz K. At bunu bu tarafa sekizden K kaç geldi arkadaşlar? bir. Ne istiyor bizden? Tahtaların zeminden uzaklığı. O zaman K yerine bir yazarsak otuz yedi eksi yirmiden on yedi gelecektir. Ya da isterseniz burada yazın. K yerine bir yazarsak yirmi dokuz eksi on ikiden on yedi gelecektir. O zaman kenarlar şunlarla orantılı, bunlarla orantılı derken karşınıza kesirli bir ifade gelirse hemen ne yapın? Genişletin. Kesirle uğraşmayın. Geometride arkadaşlar kesirli sayıyla uğraşılmaz. Sakın ha, hemen onu tam sayı yapın. Genişletin. Bir zararı yok. Aradığımız cevap neydi? on yedi, yani C şıkkı. Aşağıdaki şekilde O merkezli üç birim yarıçaplı makaranın A noktasına beş birim uzunluğunda bir lastik sabitleniyor. O A B doğrusal olacak şekilde B ucundan iğne ile sabitleniyor. Ha, şurası doğrusalmış. üç, beş, sekiz birim yani. Daha sonra lastik A ucundan çıkarılıp makara ok yönünde altmış derece döndürülüyor. A noktasının yeni konumuna lastik gerdirilerek yeniden sabitleniyor. Yani A şuradaydı ya arkadaşlar. Bunu altmış derece döndürdüm. Hop buraya geldi. O zaman şu vatandaşla bu vatandaş arası kaç derece? altmış derece. Peki şurası kaçtı? üç. Döndü hala üç. E burası kaçtı arkadaşlar? beş. Buna göre lastik kaç birim gerdirilmiştir diye soruyor bize. Bakın şurada bir üçgen oluştu. Görüyor musunuz? üç, sekiz diye. Hemen o üçgeni şuraya taşıyayım. Rahat rahat çözelim değil mi? üç, sekiz arası altmış. Şurayı x'i bulmaya çalışalım. Şimdi altmışı görünce zaten içime bir mutluluk düştü. Hemen karşısına ne yapıyorum? Dik geliyorum değil mi? İçim cız etti şimdi. Niye? doksanın karşısı üç. Şimdi doksanın karşısı üç ise otuzun karşısı üç bölü iki. Kesirli sayılar hiç sevmem. Ne yapalım? Önce şunu bir genişletelim mi? O bölü ikiden kurtulmak için iki ile genişletelim. Bunu altı yapalım. Bunu on altı yapalım değil mi? sekizin iki katı on altı. Evet, doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç, altmışın karşısı üç kökü üç. Tamamı on altı. üçü buradaysa buraya ne kaldı? on üç. Şimdi şu dik üçgeni görüyor musunuz arkadaşlar? Hadi Pisagor yazalım. üç kök üçün karesi yirmi yedi. on üçün karesi yüz altmış dokuz. Topla yüz doksan altı. yüz doksan altıda malumunuz on dördün karesi. Demek ki x kaçmış? on dört. Fakat iki ile genişletmiştim ya. Hop hemen ikiye bölün. on dört değil. Kaç oldu? yedi. Ha, demek ki soruları böyle çözebiliyoruz ya. İstediğim sayıyla genişletebiliyorum. Soruyu çözüyorum. Sonra en sonunda bulduğum cevabı o genişlettiğim sayıya bölerek tekrar orijinal haline getirebiliyorum. Hepsini iki ile genişlettim. Diki geldim, çözdüm, Pisagor yaptım. on dört geldi. Ama iki ile genişlettiğim için tekrar ikiye böldüm. yedi geldi. Demek ki A B kaç oldu? yedi. Önceden kaçtı lastiğin boyu? beşti. Şimdi kaç oldu? yedi. Demek ki iki birim gerdirmişiz lastiği. Cevabımız D şıkkı.
Uzunlukları altmış ve doksan santim olan iki kalas bir duvara dik olacak şekilde montelenmiştir. Kalaslar duvar üzerine bir K noktasına şekildeki gibi demir çubuklar kullanılarak sabitlenmiş. İki kalas arasındaki en yakın mesafe seksen santim olduğuna göre iki kalas arasındaki en yakın mesafe şurası. Burası seksen santimmiş. Kullanılan demir çubukların boyları toplamı en az kaç santim olabilir diye sormuş bize. Ve diyor ki kalasların kalınlıkları ihmal edilecektir. Ha yani şurada bir kalınlık var gibi düşünmeyin diyor. Şöyle düşünün diyor. Burası altmış diyor. Aralarındaki mesafe seksen. Bu kalas da doksan diyor. Ben bunları demir çubuklarla sabitledim diyor. Mesela şu şekilde sabitledim diyor. Bu çubukların boyu en az kaç santim olur diye sormuş bize. Şimdi bu sorunun biz normal klasik versiyonunu hatırlıyoruz değil mi? Nasıl bir şeydi hatırlayıp hatırlatalım mı onu? Şöyleydi. Bura doksan, bura doksan. İşte bura A olsun, bura B olsun. Şurada bir C noktası seçiyorduk. A C artı B C toplamının en küçük değeri kaçtır diye soruyordu bize. Biz de ne yapıyorduk? Şu A'yı aşağıya deviriyorduk. Sonra bunu doğrusal birleştirince işte A C artı B C toplamının en küçük değeri budur diyorduk. Aynı şeyi burada da yapacağım. Devireceğim. Hangisini? İster altmışı ister doksanı fark etmez. altmışı devirdim buraya. Sonra ne yapacağım? İki ucu birleştirirsem demek ki bizim demirleri sabitlediğimiz K noktası şurada olursa ifade doğrusal olur. Dolayısıyla da demir çubukların uzunlukları toplamı en az olur. Peki bu arkadaşı nasıl bulacağım ben? Hatırlayınız merdiven basamağı var değil mi? Merdiven basamağı sorularında ne yapıyorduk? Arkadan destekleyin şöyle Pisagor yapın diyorduk. O zaman hadi dediğimizi yapalım. Arkadan destekliyorum ve burada Pisagor yapıyorum. Şimdi burası altmış ise karşıda altmış değil mi? Burası seksen ise karşıda seksen değil mi? Dikkat, seksen yüz elli. seksen yüz elli diye bir dik üçgen pek bilmiyorum ama sıfırları atarsam o üçgeni biliyorum. sekiz on beş on yedi. Sıfırı geri koyalım. yüz yetmiş. Cevabımız D şıkkı. A açısı doksan derece, B C on iki birim olmak üzere A B C üçgeni biçimindeki kağıdın B C kenarı üzerine bir D noktası işaretlenerek kağıt A D boyunca katlandığında B köşesi D C üzerindeki B üssü noktasına geliyor. Bakın şu vatandaş buradan katlanmış, buraya gelmiş, şu vaziyeti almış, doğru mu? He, tamam, bu cepte. Daha sonra bu kağıt A B üssü boyunca katlandığında da D köşesi A C üzerindeki D üssü noktasına geliyor.
Buna göre bu kağıt geriye açıldığında B ile D üssü noktalar arasındaki uzaklık kaç birim olur diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar katlama sorularını çözerken neye dikkat ediyorduk? Öncelikle şu. Uzunluklar, açılar, alanlar değişmiyor kağıdı katladığınızda. Sadece ne yapıyor? Bir yerden alıp başka bir yere katlıyorsunuz. İkinci de dikkat etmeniz gereken şey, soruları çözerken mutlaka en sondaki o katlanmış hali var ya sorunun, onu orijinaline çeviriyordunuz. Nasıl? Bakın hemen burada yapalım. En sondaki katlanmış hali bu mu? Hemen orijinaline çeviriyorum. Önce şuradan bir dik geliyorum. Bakın şu vatandaş D. Sonra bunu devam ettiriyorum. Şu vatandaş B. Bakın ne oldu? B D boyunca katlandı. B, B üssüne geldi. Sonra A B üssü boyunca katlandı. D, D üssüne geldi. Şimdi açılara bakalım. Açılar değişmiyor çünkü katladığınızda. Yani şurası alfa derece ise hop katladınız. Buradan oldu arkadaşlar alfa. Çünkü B'deki alfa katlanınca B üssündeki yere geldi. Yani o da alfa oldu. Şimdi dikkat edin. A, B üssü de katladınız. A, B üssü D üssü olmadı mı? O zaman B üssünde alfa varsa katlanınca burada gene ne olacak arkadaşlar? Alfa. Çünkü bu buraya geldi. Pekala. Peki şurası doksan ya D'deki. O zaman katlanınca burada ne oldu? doksan. Peki yukarıya bakalım. Şuraya beta dersek. Hop katladık. Burada ne oldu arkadaşlar? Beta. Çünkü bu buraya katlandı. Şimdi dikkat. Bu da buraya katlandı. O zaman buraya beta ise burada beta oldu mu? Ha, sorunun başında orası doksan verilmişti ya. üç beta eşittir doksandan. Bakın soru bitti sanki. Beta ne geldi? otuz. Hakikaten soru bitti. Çünkü bir otuz yakaladığınız zaman içinize mutluluk doğuyor değil mi? Şuralar otuz, otuz, otuz. O zaman bura altmış, altmış, altmış. E, doksan, altmış, otuz. E, doksan, otuz, altmış. Nereye vermiş bana? B C on iki mi vermiş? Burası on iki. Şimdi dikkat. doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altı mı burası? Katladık. Buraya geldi. Burası da altı oldu mu? doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç. altmışın karşısı üç kök üç oldu mu? Şimdi şu üçgene bakın. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç. altmışın karşısı üç kök üç oldu mu? Aynı şekilde burada üç. Ne istiyor ki benden? Her yeri buldum ya. B ve D üssü noktalar arasındaki uzaklık. Ha, her yeri bulamamışız ya. Benden istenilen yer şurası. B ile D üssü arasındaki uzaklık. Yani benden şunu istiyor. Bunu bulmam lazım. E buluruz. Şurası doksan değil miydi tepe? Bu kenar altı, bu kenar üç kök üç. Pisagor yazarsak bunu buluruz değil mi? altının karesi otuz altı. üç kök üçün karesi yirmi yedi. yirmi yedi otuz altı daha altmış üç. Demek ki burası kök altmış üç. dokuz kere yedi deriz. dokuz dışarı üç diye çıkar. Demek ki aradığımız cevap üç kök yedi. Cevabımız E şıkkı.
Bir kenarı kök iki birim olan A B C D karesi şeklindeki karton köşegenlerinden kesilerek O B C üçgeni elde ediliyor. Bir kenarı iki birim olan T L M eşkenar üçgeni şeklindeki karton kenarlarının orta noktalarından kesilerek de P R S üçgeni elde ediliyor. Tamam. Daha sonra O B C üçgeni ile P R S üçgeni aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi O B ve P S kenarları çakışacak biçimde üst üste konuyor. Ha, yani sorunun esas mevzusu burada. Şunlar ne yapıyor? Ön hazırlık. Bu sarı üçgen, bu e, ne diyelim bu renge? Eflatun diyelim mi? Mor gibi bir şey, eflatun diyelim. Eflatun üçgen nerelerden gelmiş ondan bahsediyor bize. Neyi soruyor bize? B K'nın C K'ya oranı. Şimdi kare bütün kenarları birbirine eşit, malumunuz biliyorsunuz. Kök iki kök iki. E burası doksan, kök iki kök iki ikizkenar olduğu için buralar ne olacak? kırk beş kırk beş. Aynı şekilde buralar da kırk beş kırk beş. Dolayısıyla kırk beş kırk beş doksan üçgeni. doksanın karşısı kök iki ise buralar kaç geldi? bir bir. Yani şurası bir. Burası bir. B C'de kök iki, doğru mu? Peki bu neydi? Eşkenar üçgen. Orta noktalar demiş. Hep bunlar bir bir bir. E burası altmış. Burası altmış. İkizkenar olduğu için buralar da altmış. Eşkenar oldu. Ha, bunun da kenarları bir oldu. Zaten şu iki kenar çakışabildiğine göre zaten bir olmak zorundaydı. E tamam. O zaman şuralar altmış. Burada kırk beş, doğru mu? Şimdi şurada birazcık küçük. Bu işlemi ne yapalım? Birazcık büyük çizeyim ben şuraya, daha rahat görün. Şöyle bir tane dik üçgenimiz var. İkizkenar. Bir de şuradan şöyle eşkenar üçgenimiz var. Kaçtı şurası? kırk beşti. Burası altmıştı. Burası kırk beşti. altmış olması için bura on beş oldu. Burası altmış. Köşe doksandı. Burası otuz oldu. Böyle bir şey. Şimdi ne istiyor bizden? B K'nın, yani B K burası, C K'ya oranını istiyor. Şimdi bakın. Böyle çok karışık gibi durduğuna bakmayın ha. Böyle hikayeyle yapmış. En sonunda olay burada. altmışı kırk beşi gördünüz mü? Özel açılar en sevdiğimiz. Hemen karşısına bir dik geliyorum. Burada bir otuz altmış doksan üçgen oluştu mu? Oran sorduğuna göre istediğim değeri verebilirim. otuza bir diyelim. altmışın karşısı kök üç, doksanın karşısı iki. Hocam x, x kök üç, iki x demeniz gerekmez mi? Gerekmez. Niye? Çünkü en sonunda oranlayınca o x'ler gitmeyecek mi? E gidecek. O zaman ben baştan yazmayayım. Nasılsa gidecek. Beni de yormasın değil mi? otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç, doksanın karşısı iki. Şimdi buraya bak. doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. Burası kök üç ise bu kırk beşin karşısı da kök üç, doksanın karşısı da kök üçün kök iki katı kök altı. Ha bakın B K'yı bulduk. Kök altıymış. Sıra C K'da. Devam edelim. otuz, kırk beş. Her ikisi de özel açı değil mi? Hemen karşısına diki geliyorum. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç. Şimdi dikkat, doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. kırk beşin karşısı bir ise burada bir değil mi? bir, bir. C K'da ne geldi? Kök iki.
Oranla diyor, kök altıyı kök ikiye bölersek kökler aynı olduğu için direkt içeriği bölebiliriz. altı bölü ikiden üç, yani kök üç, cevabımız da C şıkkı.